Selamlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emir'in ilk saç tıraşını yaptıracağız. Bakalım nasıl olacak. Aslında biraz üzgünüz çünkü Emir düştü de kulağı acıdı. Eğer dua ederseniz çok seviniriz. Bir izlerken maşallah derseniz çok mutlu oluruz. Emir, nereye gidiyoruz aşkım? Hı? Emir, kulağın mı acıdı oğlum senin? Acıttın değil mi? Uf oldun. Evet annem. Uf oldun. Uf uf uf. Şimdi denizde yandık ya, onu uf uf diyor. <laughs> O yüzden kolumu tutup tutup uf değil mi anne de uf olmuş. Yanmışız hep uf olduk. <laughs> Hadi bakalım bir bay bay yap. Görüşürüz de oğlum. <laughs> Emir, baba da gelsene bizimle. Gel gel yap bir de oğlum. Gel gel gel. <laughs> Baba da geliyor zaten bizimle değil mi? Baba bizi götürüyor. Tıraş olacağız bakalım. Nasıl olacağız? Emir Bey, keltoş yapalım mı seni? Kel yapalım mı seni kel? Tırnakların mı uzamış senin oğlum? Hı? Keselim tırnaklarımızı eve gidince, tamam mı? Hani tırnakların? Nerede tırnakların? Hani tırnakların yok mu senin? <laughs> Parka gidelim mi oğlum? Sallanalım mı? <laughs> Sallıyor kendini. Top var orada, gördün mü? Top gördükçe çok seviniyor. Bakalım kuaför maceramız nasıl geçecek? Değil mi Emir Bey? Evet, Emir'in berberine geldik. Emir, nasıl bir yer burası anne? Bak işte öyle abi gibi yapacaklar seni de.
Some keep a diary, seems like a fantasy, but it may require some love and desire. It's something to cover me. There's never a guarantee that loving is so easy. Some may define it as sugar and brownies, but hard just as slimy. Ooh, no, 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 ooh, no, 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 no. Ooh, no, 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 ooh, no, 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 no.
Son of the ocean breeze, somewhere you promised me. I love like a fire, no fears, no denial, just something to gladden me. I feel electricity, your lighting is guiding me. I feel that I like it, no place we can hide it, so hard not to find it. Ooh, no, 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 ooh, no, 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 no. Ooh, no, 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 ooh, no, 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 no.
İçinde kaldı Emir. Emir bak bakayım bir yeni saçını göster bize. Emir yeni saçını göster bize. Küstün mü bize? Saçını kestirdik diye bakmıyorsun da hiç. Bakayım küstün mü bize yoksa? Hii, anneye babaya küsülmez aşkım. Böyle oldu Emir Bey. Yorumlarda bekliyoruz bakalım. 1 ile 10 arası puan verin. <laughs> Benim puanım, ben beğenmedim ama bilmiyorum yani. Öbür hali daha iyiydi bence. Oğlum hem. Hem annem. Öbür halin daha iyiydi sanki. Hı. Babamız ebebeye gitti. Emir'e bez alacak. Biz de arabada onu bekliyoruz. Emir. Emir erkek oldu ya. Böyle çok değişik oldu benim gözüme. Çok değişik geliyor. Bakar mısın oğlum? Bak kedi var burada. Emir. Kedi. Miau. Köpek var. Köpek köpek. Tavuk var tavuk. Bak bak tavuk gelmiş. Emir biz senin saçını ne yaptık? Saçı kıt kıt kıt. Gitti mi oğlum saçın?
Türkiye finalde, televizyon bedelleri iade.
Baby shark dik duru duru, baby shark dik duru duru.
Millilerimiz Euro 2020'de finale kaldığında Arçelik televizyonlarda bir ilk gerçekleşecek.
Emir bana bakar mısın bir oğlum? Nasıl oldu sence? Sen beğendin mi? Aynada baktın mı kendine aşkım?
Aldığınız 50 inç ve üzeri Arçelik televizyonların bedelini iade edeceğiz. Çünkü öyle bir ilk, böyle bir ilkle kutlanır.
Emir. Hadi görüşürüz kızlar, beni takip etmeyi unutmayın de.
Arçelik, milli takımlar ana sponsoru.
Bana abone olun, beni beğenin de. <laughs> Emir bir el salla oğlum, bay bay yap.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi.
Görüşürüz de anne.
Monster Notebook, oyun bilgisayarı.
Bana bak bana bana. Emir sırtını mı izleyeceğiz biz seni? Bana bakar mısın?
Ustaya ihtiyacınız varsa Koçtaş'tan Usta Bilir var.
Baba geliyor bak. Baba geliyor bak.
Siz de boyadan tesisata aradığınız ustayı hiçbir ücret ödemeden anında kolayca bulmak için ister Usta Bilir uygulamasını indirin, ister ustabilir.com'u ziyaret.
Emre. Baba geliyor. Bay bay yap oğlum. Görüşürüz de. Hadi görüşürüz de. Görüşürüz de. Görüşürüz. Oğlum.
Karnaval.com ve Karnaval mobil uygulamasından dinleyebilirsiniz.
Babanın arabayı batırdın. Üstün başın kıl içinde.
Duygu ile Radyodayız devam ediyor.
Babanın arabasını temizleyecek misin? Silecek misin bezle? Bıcı bıcı yapacak mıyız sana? Ya kepçe kulak çıktın sen ortaya. Kulağın acıdı değil mi annem senin? Düştün sen.
Sana dua etsinler. Olur mu teyzelerden dua iste, ablalardan? Amin. Amin yapsınlar Emir sana. Amin. Amin amin yap annem. Sen de amin yap anne. Emir amin yapar mısın oğlum? Aferin anneciğime. Amin. Babi geldi.